Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on on dört Temmuz haftası sevgili boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Ama öncelikle gökyüzü olarak sizlere söyleyeceklerim tabii ki var. Bu hafta aslında ilişkiler konusunda biraz e, gelgitli bir hafta olabilir. Kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Karşınızdaki kişinin sizi yaralamasından korkuyorsunuz. E, beklenti içinde olduğunuz konularda sanki karşı tarafa kendinizi net olarak ifade edemiyorsunuz ya da karşı taraftan beklenti içinde olduğunuz düşünceleri duymuyorsunuz. Bundan dolayı aslında zaman zaman ben bu ilişkiyi ya da konuları yıksam mı, değiştirsem mi, dönüştürsem mi dediğiniz bir hafta. Yoğun olarak aslında ben ilişkiler olarak değerlendirmek istiyorum bu haftayı boğalar için. Yani biraz da şey durumu var. Meslek konularıyla alakalı da şöyle ikilemde kaldığınız konularda da e, çevrenizdeki insanlardan biraz yardım alıp iç dünyanızı rahatlatmaya da çalışabilirsiniz. Sağlık konularına biraz dikkat edelim. Duygusal anlamda dış görünüşünüzde değişim ihtiyacınızın yoğun olduğu bir hafta ama değişimlere de çok açık bir hafta değil, onu belirtmek istiyorum sizlere. Ee, ayımız da Kova'da, güneşimiz de Yengeç'te. Ne güzel, zaten ay bizim ayımız. Bak karışıksınız işte ve üzerinizde kocaman bir göz nazarınız var. Nazarda düşündüğümüz nedir? Düşündüğümüz, hissettiğimiz konularda olumlamalar yapalım lütfen. İyi konuşmalar, iyi görüşmeler, iyi insanlarla, hatta e, sizin moralinizi bozacak insanlardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu kişinin enerjisinden keyif almıyorum diyorsanız uzak durun. Bu enerji çok önemli bir şey çünkü negatif enerji direkt olarak vücudumuz emiyor. Karşımızdaki kişinin kötü enerjisini emer. Şimdi dediğim gibi bakın burada bir bilinmezlik görseli var. Karşınızdaki bir konu ile alakalı, bir kişiyle alakalı aslında bu. Bir bilinmezlik düşüncesi. Biraz karışıksınız. Kafanızı rahat tutmaya çalışıyorsunuz ama alttan alttan bu neden böyle, neden buraya gitmiyor bu konu dediğiniz bir sürecin içerisinde karışıklıkta görünüyorsunuz. Karşınızdaki kişi biraz vurdum duymaz. Sanki söylemesi gerekenleri söylemiyor. Biraz kulağının üstünde yatıyormuş gibi çıkıyor. Pazartesi, salı, çarşamba bu konularla alakalı beklenti içindesiniz. Ama perşembe kimse sizi tutamaz. Karşınızdaki kişiye elinizde ne var, bundan sonra ne bekliyorsunuz diye kafanızdaki her şeyi söylüyorsunuz. Sanki böyle arkanızda da bir kişi bu konuda size destek veriyor. S harfinde bir kişi görsellerinde çıkıyor. Karşılıklı konuşacaksınız. Müthiş inat etmişsiniz. Boğanın o boynuzları burada görünüyor.
Bu kişi de yalnız karşınızda ya yengeç ya böyle çok çalışan bir kişi görsellerinde çıkıyor. Şimdi yengeç dediğim kıskaçlar var ama ağzında kıskaçlar karınca gibi görsellerde çıkıyor. Bu kişi aslında çok çalışmayı seven, işine yoğun bir yoğun düşkünlüğü olan bir kişi. Siz zaten bu durumu seviyorsunuz ama yapılması gerekenler yapılmıyor. Bundan dolayı da böyle bir sinir içerisinde bu kişiye bildiğin toslayacaksınız. Yani onu kırmak, üzmek isteyeceğiniz aslında bir konuşma olacak. Yeter artık be diyorsunuz yani aslında bu hafta. Bu kişinin arkasında da bir E harfi görünüyor. <laughs> Sizin bu halinizi gördüğünde sanki arkasına bakmadan kaçıyor. Yani her şeye tamam tamam diyecek, yolumuza devam edelim diyecek. Sizin ilişkinizde eğer bir ilişkiniz varsa beni dinleyenlerden, ilişkinizde biraz ne istediğinizi karşı tarafa net bir dille anlatmanız lazım. Karşı taraf bunu duyuyor, duymaz, duymazlığa geliyor. Anlıyor, anlamazlığa geliyor gibi ama bir dakika deyip onu böyle bir silkelemeniz ve yolunuza güzel bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Şimdi bir ilişki görseli daha var. Bu konudan tamamen ayrı çıkıyor. Burada karşınızdaki kişi sizin karşınızda küçülmüş. Bir şeyler yapmış, yanlış bir şeyler yapmış sanki size. Bu hafta sonuna doğru özellikle bu kişiyle konuşmanız var ama gözünüzde küçülmüş artık bu kişi. Yani artık önümden çekilsen de ben yoluma devam etsem der gibi çıkıyorsunuz. Bir taraftan da kalbinizin derinliklerinde karar vermekte zorlandığınızı görüyorum. Ee, bir karar vermek isteyeceksiniz ama önünüzdeki kişi önünüzden çekilir mi? Soru işareti diye düşünüyorsanız eğer, önünüzdeki kişi önünüzden çekilmez. Yani bu kişinin aslında sizi bırakmaya niyeti yok ama yaptığı yanlışlardan dolayı da çok başı önünde durmuyor. Yani bu yapmış olduğu konularda ilerleyen süreçte sizin karşınıza biraz inatçı tavırlarda da çıkabilir. Yani ne var bunda der gibi çıkıyor. Hani bir şey yapmış, siz buna sinirlenmişsiniz. O da diyor ki ne var yani, bu normal değil mi? Ha, ilk konuşmadan böyle demeyecek ama ikinci konuşmalarda bu normal değil mi der gibi böyle çıkıyor. Siz o zaman bayağı bir sinirlenebilirsiniz. Hafta sonunuz güzel geçecek. Hafta içi ilişkiler konusunda bir yoğunluk var. İş konularına da birazdan bakmaya başlayacağım. Para beklentisi içerisinde olanlar için haftanın pazartesi salı günü küçük küçük harcamalar söz konusu. Bırakın gelmesini, sizden gidecek paralar var aslında. Elinizdeki parayı sağlam tutmaya çalışıyorsunuz ama elinizin kenarı açık, böyle kenardan kenardan gidiyor, görselleri çıkıyor. İş konularında bir yerde oturmuş sanki masa başında iş yapıyor gibi çıkıyorsunuz. Yalnız tepenizde bir kişi var, çok gıcık yapıyorsunuz. Yani sanki size iş yaptıran kişi, yalnız konuşma tarzı sizi çok rahatsız ediyor bu kişinin. Sanki bir şeyleri böyle dikte eder gibi boş boş konuşmalar var aslında biraz da. Yani boş istekler var sanki. Hani bir günde yapacağınız işi bir saatte yapmanızı mı istiyor? Ya da yaptığınız işte şunu şunu da yapsaydın diye ekstradan bir şeyleri sonradan mı söylüyor? Böyle bir dengesiz kişi kafanıza kafanıza böyle yani baskı uyguluyormuş gibi duruyor. Siz e, bu kişiyle gene aynı şekilde bu hafta herhalde e, boğa burçları için eh, yeter haftası.
Ee, çarşamba, perşembe günleri karşınıza alıp bu kişiyi konuşacaksınız. İsteklerinizi anlatmaya çalışacaksınız. Çok mütevazi bir anlatım görsellerinde çıkıyor. Sanki eline tutup bak ben bunu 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 hissediyorum, bunu düşünüyorum der gibi iş yerinde bir konuşmanız var. Yalnız içinizden geçenler bunlar değil. Karşı tarafı kırmamak ya da işinizi kaybetmemek adına kibarca sizi rahatsız eden konuları karşı tarafa anlatmaya çalışacaksınız. Çok güzel bir hareket çünkü sonrasında çok rahatlamış görünüyorsunuz. Hafta sonu aslında işinizle alakalı üzerinizden birçok kaygıyı atmış, yolunuzu aydınlık bir şekilde aydınlatmış olarak çıkıyorsunuz. Hafta sonu çok karışıklık görselleri var. Bu ya e, hafta sonu için planladığınız konularda karışık bir sürecin içerisine gireceksiniz ya da çevre olarak yoğun bir çevreye girip bu karışıklığın içerisinden biraz sıkılacaksınız gibi duruyor. Bir de buradan baktığımız zaman bakalım neler var falımızda. Şimdi bir boğa burcu olarak sizin ekstra bir dileğiniz varsa bu dileğinizle ilgili şöyle söyleyebilirim. Yakın zamanda olacak bir dilek değil. Bunun için biraz zamana ihtiyaç var ama siz çok olumlu düşünmüyorsunuz. İş konularında bir dilek tuttuysanız eğer bir ay içerisinde çok hızlı bir gelişme sizi çok mutlu edecek. Aslında iş konularında daha hızlı bir gelişme var. Evlilik konularında dilek tutanlar için de aslında hızlı bir gelişme var. Bir anda içinize su serpecek bir görüşme, konuşma yapacaksınız ve rahatlayacaksınız. Çok kısa süre, yani bu hafta içerisinde olabilir bu konuşmalar. Şimdi bu görselde siz yengeç burcu gibi çıkıyorsunuz. Yani hem iş hem evi toparlamaya çalışan, düzen sağlamaya çalışan, aynı zamanda bazı şeylerde de kulağının üstüne yatan, yani görmezden gelen konuları idare etmeye çalışan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Burada karşınızda bir insan ve bir çocuk var. Bunlara karşı zaman zaman iğneleyici konuşmalar yapıyor olabilirsiniz. İç dünyanızda ama bu sizi çok rahatsız ediyor. Yani ben bunları söylemek zorunda olmaktan hiç de keyif almıyorum diyorsunuz ama söylemek zorundayım diyorsunuz. Bir sıkıntınızla alakalı iş yerinden bir el desteği burada da görünüyor. Yani sizi rahatsız eden konularda kendinizi sokmaktansa, bir akrep gibi böyle kendinizi sokmaktansa karşınızdaki kişiyle konuşup o kişiden el alacaksınız. Aslında sıkıntı yaptığınız konularda size yardımcı olacak. Bu hafta böyle biraz kenara çekilmiş, yolunuzun önünüz açılmış bir şekilde çıkıyorsunuz. İlişkiler konusunda eğer sıkıntı yaşadığınız bir kişi varsa çok fazla yükünü aldığınız, onun yüklerini çok fazla taşıdığınız görünüyor. Bu hafta da aynı şekilde devam edecek aslında. Ekstra bir değişiklik yok. Ben kafamı nerelere vursam deseniz de bu yükleri taşımaya devam edeceksiniz olarak görünüyor sevgili boğalar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, aşk, sevgi, mutluluk ve para dolu bir hafta diliyorum. Falımız ne çıkarsa çıksın, dilediğimiz şeyler olumlu olsun ve olumlu sonuçlarla bize bu hafta dönsün diyerek falımızı bitirmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz çok memnun olurum. Beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Çok keyif alıyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.